Herkese selamlar. Bugün sizinle Genshin'de bu arkamda gördüğünüz ağacın bir dünya görevini yapacağız. Videoya başlamadan önce ekranda zaten gereksinimleri yine görüyorsunuz. Bu bölgenin hikaye görevindeki birinci partı yapmanız yeterli sadece. Zaten ekrandaki videoya gidip aşağıdaki bölümlerde ikinci kısım yazan yere kadar yaptığınızda bu arkadaki N P C burada çıkacak. Şöyle konumunu da göstermem gerekirse Qiaoying köyünde, umarım doğru okuyorumdur. Bir tane ünlem göreceksiniz. Hızlıca yanına gidip konuşacağız. Konuşma bitince de bizden üç konuma gitmemizi isteyecek. Hazır buradayken öncelikle bu taraftakiyle başlayalım. Bu taraftan gideceğiz. Buraya gelince bu mekanizmalı puzzle'lardan bir tanesi çıkacak karşımıza. Bu kazana gelip, artık kazan mıdır nedir bilmiyorum tam olarak ama etkileşime geçeceğiz. Ve tam olarak bakın bu küçük mekanizma büyükle hizaya geldiğinde bu şekilde T'ye basacağız. Aynı şekilde geri yollayacağız. Ve son olarak tekrardan çektiğimizde buradaki bulmacayı yapmış olacağız. İkinci olarak buraya geldim. Karşıma bakın bir tane daha bu kazan bulmacası çıkacak. Burada çıkan hava akımı ile beraber yukarıya gideceğiz. Karşıdaki platforma T basacağız. Karşımıza bu şekilde bir de slime'lar çıkacak. Bunları hızlı bir şekilde böyle patlattıktan sonra etkileşime geçebiliriz bununla. Yine ikinci bir slime'lar geldi. Aşağı tarafta bir tane daha sandık var fakat ben bunu da her videoda söylediğim üzere şu anlık almayacağım. Yukarıdaki üçüncü ve sonuncu konuma gidebiliriz. Evet, burada da bu çiçek puzzle'larından var. Eğer ki zaten hikaye görevini bitirdiyseniz bu ilk kısımda size bu bulmacaları anlatmıştı. Burada öncelikle buna gelip araştıracağız. Çıkan yaratıkları hızlıca temizleyeceğiz. Ardından bakın arka tarafta büyük olanı gelecek. Bunun mantığı da neydi? Büyük olana T basacağız. Sonra da şu küçük lotusların her birine birer kez dokunacağız bu aura ile beraber. Bu da böylelikle tamamlanmış olacak. Haritamı açtım ve başlangıç konumuna geri döndüm. Diyalog bitince de bizi böyle bir domain'e ışınlayacak. Yine hızlıca yapacağımız şey bunları temizlemek. Ve domaini bitirince tabii ki buradaki sandığı alacağım. Çünkü domain olduğu için sandığı tekrardan gelip alamayacağım büyük ihtimalle. Siz de almayı unutmayın. Evet, görevi de tamamladık. Videoyu da burada bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.